Merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 2004 model Palio aracımızın şu ön göğsünü karbon kaplamayı anlatacağım sizlere. Şimdi bunu karbon kaplamak için buradan sökmemiz gerekiyor. Bunu sökmemiz için bakın şuradan kenardan ince uçlu tornavida yardımıyla şöyle hafiften kıvırıyoruz. Eğer trim sökme aparatlarınız varsa onlarla daha rahat yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde. Bu tarafı tamam. Biraz da diğer tarafını çıkartıyoruz. Bakın. Daha sonra yavaşça asılıyoruz. Üstte de dişleri var. Bakın geldi. Şimdi şu tuş takımını arkada bir tane soketi var. Onu sökeceğiz. Evet. Bakın şurada soketimiz var. Bu soketi şunu asılıyoruz. Bakın şurada bir tırnağı var. Ufak. Şu gri görüyor musunuz? Bakın şu gri bastırıyorum. Tırnağı geri çekiyorum. Soketi çıktı. Soketini çıkarttık. Gördüğünüz gibi ön göğsümüz bu şekilde sökülmüş oluyor. Şu fan ayarlama düğmelerimiz ve sıcaklık ayar düğmelerimiz sökülmüyor arkadaşlar. Bu şekilde çıkıyor. Ben bunu güzelce kaplayacağım karbonu. Şu tuşlarını falan temizleyeceğim. Şu kırık olan havalandırmalarımızı tamirini yapacağız. İsterseniz şimdi kaplamaya geçelim. Şimdi kaplamaya başlamadan önce şu tuşu ve şu dörtlerimizi sökeceğiz. Evet, bakın şu şekilde düğmelerimizi söktük. Şunları kenara ayıralım. Bunlarla işimiz yok. Bir ufak temizlik yaparız. Gördüğünüz gibi panelimiz bayağı temizlendi. Şimdi bunu da sökelim. Bakın şurada iki adet tırnağı var.
Evet. Şu an havalandırmamızı söktük. Gördüğünüz gibi ön plastiğimiz bayağı kirli. Bunu temizlemek lazım. Önce güzelce temizleyelim. Daha sonra kaplamaya başlayalım. Ön panelimizi yıkadık. Şimdi kabaca ölçüsünü alıyoruz. Bakın şöyle 21 santim. Buradan da 28 santim arkadaşlar. Yani şöyle bakalım. 22'ye fazla fazla keselim, 28. Hemen karbonumuzu açıyoruz. 22'ye 28. Şuradan 22 santimini ayarlayalım. Şimdi karbonu keserken masanızı çizmemeye dikkat edin. O yüzden bu şekilde bir kesme tahtası kullanabilirsiniz. Siz kaydını yapabilirsiniz. Karbonumuzu kestik. Şimdi karbonumuzu bakın şöyle biraz daha bu şekilde karbonumuzu koyacağız. Evet, bak karbonumuzu bu şekilde koyuyoruz. Daha sonra birazcık ısıtıyoruz.
Evet arkadaşlar, yoğun bir <laughs> uğraşın sonunda karbonumu kapladım bakın. İlk defa karbon kaplıyorum arkadaşlar. Birazcık tabii şu kenarları kötü olmuş olabilir. Bakın şöyle yerlerini gevşetip ısıtıyoruz. Şimdi şöyle gevşetiyorum. Isıtıyoruz. Daha sonra şu şekilde bakın. Böyle yaparak pürüzsüz bir köşe elde edebiliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar şu pütürcükleri yok edebilirsiniz. Şimdi şurayı da yok edelim beraber. İlk defa yaptığım için biraz fazla uğraştım. Ama inşallah uğraştığımıza değecek. Şurayı şöyle kaldırdım. Isıtıyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi şurası tamamen pürüzsüzleşti. Bu şekilde kenarları yavaş yavaş pürüzsüzleştirebilirsiniz. Şimdi ortaları yapacağız arkadaşlar. Evet.
Evet. Şimdi bakın şurası oldu. Bence gayet güzel oldu. Birazcık şey yapalım. Evet. Şimdi yine bunu ısıtıyoruz. Evet. Şimdi gelelim şunlara arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu göğsümüzü kapladık, panellerimizi. Şurası. Şimdi isterseniz havalandırmalarımızı falan takalım. Havalandırmamızı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karbon kaplamamız bitti. Bence gayet şık ve güzel oldu. Şurasında arkadaşlar oje ile boyadım. Şurası kalmıştı sadece. Burayı oje ile boyadım. Bence çok çok güzel bir uygulama oldu. Aracımızın diğer aksamlarını da yine uygularken sizlerle paylaşacağım.
İsterseniz şimdi aracımıza takalım. Bir de öyle görelim. Şimdi panelimizi getirdik. İlk olarak bakın soketimizi takıyoruz. Soketimizi şu şekilde, şu kırmızı yer üstteki yere gelecek şekilde takıyoruz. Şu şekilde soketimizi taktık. Daha sonra yerleştiriyoruz. Yerleştirmek için ilk önce üst tarafı, daha sonra alt tarafını yapacağız. Şekilde yamuk bir şekilde sokuyorum önce şu havalandırma deliğimizi. Daha sonra şu ayaklara bastırıyorum. Yavaşça itiyorum. Evet, gördüğünüz gibi artık ön panelimiz tamam. Ve gayet şık bir görüntü oldu arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim. Çok zor değil. Biraz uğraşıyorsunuz sadece. Onun dışında çok zor değil. Şu düğmeleri falan da temizledim ben. Güneş yanığı vardı biraz üzerlerinde. Şunda biraz daha kaldı ama. Gördüğünüz gibi çok çok güzel bir görüntü oluştu. Öncesini ve sonrasını koyuyorum. Bu videomuzdan bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. İsterseniz yeni videomuza ya da bu videomuza ilgili oynatma listemize göz atabilirsiniz. Bu videomuzdan bu kadar. Bir başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.